Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Bugün Uşak merkezde, Ortaköy'de yeni bir gün. Birkaç tane yenilik yaptım arkadaşlar. Onlara geçmeden önce hemen hayvanlarımızın bir yemini verelim. Ondan sonra ufak bir sohbet edeceğiz. Bugün işimiz yoğun arkadaşlar. Bugün birkaç yere uğrayacağız. Traktörle falan gideceğiz. Birkaç toplanacak yer var yine. Hemen şu şekil. Evet arkadaşlar. Kuzularımızın da yemini verdik. Şu an arkadaşlar burada yaptığım yeniliklerden bahsedeceğim. Hemen şuradan şöyle geçeyim. Şimdi şunları temizledim de göstermeden önce. Ya geliyorum burada koşturuyorlar, ne yapıyorlar, bir şekilde bunları pisliyorlar arkadaşlar. Bunlar A kalite. Harbiden kalite birinci sınıf yalama taşlar arkadaşlar. İçerisinde birçok vitamin var. Hani bakın şu an koçumuz çiftleşiyor. Ama diğer şerefsiz koç onu engelledi. Şimdi hortumu çektim arkadaşlar. Allah'tan hortumu almışım. İstediğim yere kadar, en sonuna kadar uzanuyor. Mükemmel bir derece. Hemen üstünü güzelce tazikli suyla sıktım. 10 numara 5 yıldız bir şekilde temizlendi. İçerisinde A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G dahil her türlü vitamin var. Aynı zamanda ne yaptım? Bunlar yetmedi arkadaşlar. Bir de hayvanlara yine A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G dahil tüm vitaminleri barındıran bir de tozlar aldım arkadaşlar. Şimdi hayvanlara sen çiftleşme döneminde ne kadar iyi bakarsan onlar da sana doğurma zamanında o kadar iyi kuzu verir. Şimdi bakıyorum bazı insanlar tamam 200-300 kuzu alıyorlar arkadaşlar. Hani kuzulara bakıyorsun böyle fare kadar. Hani sen o kuzuyu nasıl 3,5-4 ayda 45-50 kilolara getireceksin yani, gelmez. O hayvanın gelme ihtimali yok. Çok güzel rakamlar aldık arkadaşlar. Bakın şu an kendi koçum da burada.
Reis aşım yapmayı öğreniyor aynı zamanda. Şu hayvan arkadaşlar 12. ayın 20'sinde doğdu. Bakın yani şu hayvan 12. ayın 20'sinde doğmasına rağmen hem atletik, böyle yağlı, şişko, obezite bir hayvan değil. Hem de tarz bir hayvan arkadaşlar. Şekil yani. Bu hayvan inşallah ilerleyen yıllarda bunun videolarını çok göreceğiz. Yapacak yani, bu oğlan görevini yapacak. Evet arkadaşlar, şu an arpa ezmelerimizi almak için bu işin bölgemizdeki üretim merkezlerinden birine geldik. Burada arkadaşlar arpa ezmesi değil, arpa flake yapılıyor. Buradaki hazır hale getirilmiş arpa ezmeleri arkadaşlar televizyonla yukarı gidiyor. Yukarıdan makinenin kendi terazisiyle çuvallanıyor. Hemen aynı yerde dikiliyor ve kargolanıyor. Hayvanlarımız taze taze arpa flake yiyecek. Evet arkadaşlar, arpa flake'lerimizi aldık. Şu an köye doğru gidiyorum. Bunları şimdi yeni yerimize indireceğiz. Daha önceki arpa ezmelerimizi evin altındaki depoya indirmiştim. Oradan her sabah 3-5 çuval artık taşıya taşıya yoruldum yani. Bir süre sonra bıkkınlık geliyor. Ama şimdi hepsini yeni yerimize indireceğiz ve artık hayvanları beslemek daha pratik olacak. Evet arkadaşlar, bugün yeni yerimizin ön ve arka çadırları çekilecek.
Evet, ilk perdemizi taktık arkadaşlar. Bunlar yazın açılacak, kışın kapanacak. Evet arkadaşlar, ilk tarafın perdesi bitti. Perdenin şu an etekleri içeride gözüküyor. Ama bunlar kullanacağım zaman dışarıya vidalar attık arkadaşlar. Şu şekil dübelli vidalar attık. Dışarıdan iple gerdireceğiz güzelce. Ve yandan vuran yağmurlar da aşağı düşecek. Yani bu tarafa hiçbir türlü su vesaire gelmeyecek. Rüzgar da gelmeyecek. Gayet güzel oldu. Şimdi sıra öbür tarafta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, perdeleme işlemimizin sonuna geldik. 10 numara 5 yıldız bir şekilde işlemimizi yaptık ve topladık. Aynı sistemi bu tarafa da kurduk arkadaşlar. Hani piyasada yonca çok aslında da kendi biçtiğim tarlalardan temin edeceğim arkadaşlar. Hani ot çöp. Hani ot çöp. Hani ot çöp. Hani ot çöp. Evet arkadaşlar, işlemimizin kalanına camsız olarak devam ediyoruz. Nasip değilmiş ya. Vallahi bu sene bu üçüncü cam oldu arkadaşlar kırılan. İki kere arka cam, bir kere yan cam kırıldı. İlk defa bir iş yaparken bir camım kırılıyor. Diğerleri hep durduk yere kırılmıştı. İşte cana geleceğine mala gelsin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah korusun. O taş insan kafasına gelse insanı öldürür.
Hadi geçmiş olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.